Bil ki ben hem kalkan hem de kılıcım. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Av vakti geldi Reyna. Bul onları Cypher. Kopyamı öldürün. Sahtekar öldü.
Heh, hızın yetmedi. E kaçmadılar. Güm. Rengarenk. Moralimi alt üst ettim be ciğerim. Modifiye çekelim mi? <laughs> Ha, Banya'nın gururuyum ben be. Biz öteki tarafa bile gümbür gümbür gideriz. <laughs> Hadi bakayım. Çaktım kafadan. Yüksekten uçan sert düşer. <laughs> Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor. Biliyoruz bu işi. Aynen devam. İfadelerini aldık. Hadi bir daha. Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Gerçek korkunun anlamını biliyorlar mı? Onlara göstereceğim. Ölümden korkuyorlar ha? Oysa daha korkunç şeyler var. Ölümle yüz yüze gelince acaba kimden medet umacaklar? Bedenime kavuşmak için daha ne kadar öldürmem gerekiyor? Hep daha fazlası gerekiyor. Hep. Sabin, eskiden becerilerini şifa için kullanırdın. Heh, şaka gibi. Zayıf noktalarını hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir. Işıyan bir şifacıları var. Doğanın dengesine aykırı.
Zevk sahibisin dostum. Tuzağımı buldular. Ah, ceketi değiştirecektim zaten. Burada yaşananlar ne acı. Çok kötü bir kazaymış. Ama benimle bir alakası yok tabii. Bu daha başlangıçtı. Korkmaya başladılar. Bugün ölürsem sizi unutmayacağım. Sizinle savaşmak onurdu. Bence bu iş yeterince uzadı. Şu karşı taraftaki yakışıklı da kimmiş? Ha, benmişim. Tabii ya.
Bakalım herkes neredeymiş? Bana ceset lazım. Bu buraya. Heh, bu buraya çok yakıştı. Şu şuraya. Hey Reyna, birazcık bize de bırak. Ya da bırakma. Tamam, ben susuyorum.
Açılın, bütün tayfa geliyoruz. Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz? Demek peşimizdeler ha? Ne yapalım, hayat işte. Benim 4 eleman var. Biz de 5 kişiyiz. Etti 9. <laughs> Bu iş bizde ya. Şu işi halledelim de keyfimize bakalım. Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir. Biraz basit mi oldu bu? Öyle gibi geldi.